Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Manyak bir challenge daha yapıyoruz. Challenge'ımızı kimle yapıyoruz? Çok istediniz, kendisi ünlü değil, YouTuber değil fakat sürekli Koki ile video gelsin dediniz. Ben de Koki'yi getirdim. Koki'cim hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Nasılsın Koki?
İyiyim vallahi. İtaat vermeye geldim oruçluyken.
Bak, oruçlu oruçlu itaat diyor. Arkadaşlar itaat vermek orucu bozar mı? Yazın yorumlara. Şimdi arkadaşlar challenge'ımızın adı ne? Hava topu challenge. Kafa topu değil bakın. Eskiden büyüklerim ya da yaşıtlarım bilir, on üç diye bir oyun vardı ya da aylık da deniyor buna. Hani yerden gelen topa vuramazsınız. Topun illa havadan gelmesi gerekiyor ve bu topa kafa ya da ayakla vurabilirsiniz. Biz bunu pes Mobile'de uygulamaya çalışacağız. İnşallah güzel olur. Hiç prova yapmadık. Nasıl olacak hakkında bilgimiz yok. Tolgacığım, hava topu challenge'da iddialı mısın?
İddialıyım abi.
Maça gir, ben seni bekliyorum şu an, hadi. Boş yapma.
Ben girdim şu an bağlantı diyor.
Tamam mı?
Zaten geçen maçı yenip zirvede bıraktım. Bunu da yeneyim artık ikiler.
Bak hele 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 hele. Beni yenecek. Vay.
Of bin üç yüz doksan beş derece.
bin üç yüz doksan beş derece ha. Arkadaşlar normalde e, dizilişler ya da oyun hakkında baştan anlaşılır.
Oyuncu gibi abi.
Şöyle, sen şöyle yap ben böyle yapayım diye biraz kurgu yapılır. Fakat bizim Tolga'yla yaptığımız challenge'larda birbirimizden gizliyoruz. Şu an onun kadrosunu yeni görüyorum. O da benim kadromu yeni görüyor. Tolga bu ne Allah aşkına?
Abi bak şimdi Messi ile Del Piero niye ters dersen oradan daha güzel ortalar gelecek. Sen merak etme. Bunlar taktiksel zeka.
Sen bunlara çalıştın mı?
Evet.
Vay helal olsun baba. Bakalım kim yenecek? Bak Tolga baştan söylüyorum. Bak eğer yerden gelirse o top vurursan kendi kalene iki gol atarsın.
O abi üç golle maç iptal olmuyor mu?
Yok.
Kendi kalene atın.
<laughs> iki gol atıyorsun abi kendi kalene. iki gol yazıyoruz. Beni ilgilendirmez. Bana attır, öyle de iptal olmaz.
Böyle imanlı günlü imandan çıkıyoruz.
Şöyle bir gelişine bir rövaşata yok mu? Oha!
Onun <clears throat> Allah mümin kulu iyi vurdun helal.
Aa, offside'mişmiş be.
Ha, offside abi.
Abi çok iyi vurdum.
Bastoni'yi görüyor musun? Bastoni falan.
Tolga konuşurken mikrofona yaklaş.
Şimdi iyi mi?
Müthiş.
Ya işte. İmanlı imanlı da daha güzel oluyor abi.
Hadi bakayım. Tolga tamam, herkes inandı şu an oruç tuttuğuna. Hadi.
Ya Messi gavur olduğu için özür dilerim arkadaşlar. Oynatıyoruz mecburi.
Arkadaşlar ben bunun içine kırarım.
Hiçbir şey yapamaz. Vur. Niye vurmadın?
Vurmam ki.
<laughs> Bastoni ile atak. Abi, abi hani Beckham dedin içine kıracak dedin ne oldu?
Geldi. Cruyff açtı.
Hayır.
Van Basten.
Gel.
Ya abi. Yemin ederim bilmiyorum ki ya. Abi şansı görüyorsunuz değil mi? ikidir. Bu bot. Arkadaşlar Tolga ile bizim samimiyetimiz var diye hani beni linçlemeyin, Tolga'ya niye böyle konuşuyorsun diye. Fakat Tolga'yı linçleyebilirsiniz. Sen Remzi abine nasıl öyle konuşuyorsun falan filan yapın.
Benim kalbim, benim kalbim kırılıyor bunları duyunca.
Kalbim mi kırılıyor?
Niye abi benim kalbim yok muydu? Niye şaşırdın?
Seninki porselen takımı değil miydi lan?
Abi şurada. E top bana geldi.
Cruyff bıraktı Beckham'a. Beckham geldi. Van Basten gene vuramadı.
Vur. Aa, aha.
Oha!
Onu aldım.
Oha! Neler yapıyorum?
Arkadaşlar oruçta olduğum için birazcık <laughs> dengesiz.
Abi. <laughs>
Top bana gelmedi ki ama. Dur dur bana gelsin ben halledeceğim. Bekleyin iki dakika.
Aga be.
Bismillahirrahmanirrahim. Tamam abi şimdi benim hatam başlıyor. Yeter sabahtan beri taktik.
Tolgacığım ya beni var ya şu an V I P koltuktan izliyorsun ha.
Ha?
Bak hele Marcelo'muş falan. Oy! Yemem bunu.
Ananı ya. Abi.
Pires, Cruyff. Oğlum ananı manan deme.
Ya.
Oruç tutuyoruz burada. Ahlaksız.
Hayır şey. <clears throat> Abi
Cruyff bıraktı Rume'ye.
vur abi alem delikanlı görsün be. Niye vurmuyor?
Tamam vuracağım da sonra.
Hayır.
Rume.
Hayır.
Van Basten, Van Basten, Van Basten bir yaptık.
Sabahtan beri.
Abi çok iyi oynamıyor muyum ya?
Benim o çalımların sonuna gol olaydı. Ah.
Ne oldu lan? Gördün mü lan?
Dur.
Ne oldu?
Momentum. Momentum. Bana nasıl omuz atarsın? Orada faul vermesi lazım mesela.
Tolga şimdi herkesin içinde açıkla.
Defans.
Sen gizli gizli oruç yiyormuşsun.
Evet. Buyur. Oruç yiyorum.
Evet.
<laughs> Doğrudur abi.
O arkadaşlar Tolga Bekdemir ifşa.
Ben, ya abi sen böyle topu kaldırıp gol atacağını mı sanıyorsun? Vur.
Anam.
Ha. Vur abi. Of.
<laughs> Zekayı gördün mü?
Bak şimdi o zeka sana neye mal olacak abi?
Tolga bir tane orta açmadın, bir kere şut denemesi yapmadın ha.
E, top bana gelse yapacağım da.
Pires bıraktı Van Basten'e.
Benim
Van Basten Pires'i gördü. Oy!
o, o neydi lan?
Ne yaptın sen? Ne yaptın sen? Ne yaptın?
Bir şey diyeceğim onu yirmi sene uğraş yapamazsın. Ne yaptın az önce?
Ben çok farklı şeyler yaptım arkadaşlar az önce.
Çok değil.
Gördünüz, şahitsiniz.
Ben de gördüm abi farklı şey.
Arkadaşlar adam uçuyor, şahitsiniz.
Ya yeter artık fazla oynadım ver ya.
Gelip vereceksin direkt o topu. Ne dedim ben? Ben malımın huyunu biliyorum.
Ne? Hayatım boyunca bir kere trivel attın onu da aldım. Ben de bir şey dedim. Aha.
<laughs>
Ya aha.
At arabasını vur oradan. Carlos.
Ee, vur abi yap.
Kastırma, kastırma, kastırma bak. Tolga Bekdemir hile ifşa. Van Basten.
Abi
Pires.
dur lan, hayır. Pires.
Bastı aldı.
Ya Pires kim ya?
Rummenigge. Oha.
Bastoni oyunun en iyi stoperi diyordum, dalga geçiyordum. Rume oy
Hayır. Kaldıramaz ki kimse. Git gole git, ben varım. Yok öyle bir şey yok. Orta açtırmam ki, aşağı in. Tolga? Tolga'nın sesi gitti arkadaşlar. Bir saniye.
geldi. Az önce ne oldu?
Arkadaşlar Tolga hile açmaya gitmiş, o yüzden sesi gitti az önce.
Ya abi direğe tutturdum vallahi yeter ya. Oruç
Cafu bıraktı Cruyff'a. Cruyff, Vieira, en aşağıda bir Beckham'ı gördük. Beckham durdurdu. Oo, pazarlar pazarlar diyoruz. Rume indirdi Beckham'a. Beckham Van Basten'i gördü.
atamam. Atamam.
Van Basten olmadı. Vur uzunu. Helal olsun lan, büyük adamsın Tolga.
Eyvallah eyvallah. Bak şimdi bu kafa golü de benden sana hediye olsun. Oruçlu oruçlu gol attım.
Öyle bir gol yok abi. Öyle bir gol yok.
Oğlum ne yapıyor?
Vur.
Oha Ronaldinho vurmuştu.
Rovaşata mı?
Hiç, hiç vurmasaydım keşke.
<laughs>
Neyse. Sağlık olsun. Voley de var. Havadan olan her topa kaz- razıyız.
Abi bu maç benim benim.
Momentum al tabii senin.
Van Basten bıraktı Pires'e. Pires Rume'yi gördü.
Hayır.
Rummenigge. Rummenigge. Rummenigge.
İmanlı videolara çağırma beni abi. Olmuyor vallahi.
Tolga olmuyor.
Yok.
Senin bu var ya, iman dolu her videoda sen yeniliyorsun. Niye?
Bilmiyorum ki. Ama ben harbi orucumu tutarım, namazımı kılan bir insandım. Ne oldu?
<laughs> Şu an inanıyoruz. Evet, Vieira Cruyff'a bıraktı.
Puh!
O neydi kız?
Remzi abi vurur, direğe sıyırır, bizimki vurur, taraftara gider. Ben de bir şey.
Kardeşim ağlayacaksan oynamayalım ya. Allah aşkına.
Ya abi bekle. Sen beni şu an çok pis gaza getirdin, bekle.
<laughs>
Allah belanı.
Rume bıraktı Cafu'ya. Cafu Beckham'ı gördü. Beckham Van Basten'i gördü. Vurdu.
Oyna lan. Lan
Ben yapacağım böyle çok garip yerlerde orta açacağım oğlum, seni çıldırtacağım.
ne yaptın abi?
Çok güzelsin Beckenbauer. Cafu, Rume. Olmaz olmaz.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Bilmiyorum, ben her yerde orta açıyorum.
<laughs> Ne yapıyorsun? Gel buraya. Hop hadi yallah.
Hele hele hareketlere bak.
Şuradan bir
Hele hele hele. İşte Beckenbauer orta aç. Son saniye momentumdan yeriz abi. Yedik bu arada. Hayırlı işler.
Ananı Abi bak bak maçı ben oynamışım. Vallahi ben oynadım. Onun yok lan dur. Dur.
Kim oynamış maçı?
Tamam. Tamam sen oynamış olabilirsin ama benim hakkım. Bak top kesme döndü.
<laughs> Tolga sen bana top atmadın ki ben senin topunu keseyim.
Yani benimki direkte patlamayaydı görürdün.
Ya bırak ya. Oğlum sen kimsin ya?
Ben mi? Senin geçen maçı yenen. <laughs>
Ondan önceki elli yedi maçta yenilen.
Onları da kastırmayaydın, hile yapmayaydın görürdün. Neyse açıklamayayım burada.
Neyse ifşalama. Remzi Kamalak hile ifşa geldi. Pires orta açtı. Rume.
O ne lan?
Ben Beckenbauer niye ortada?
Abi bu alem ölüyor lan.
Bıraktı Cafu.
Kimi?
Cafu. üç geldi mi? Rummenigge. Rummenigge.
Ah be. Ben anlamıyorum yedik.
Tol Tolga.
Yedik abi yedik. Ben daha bir şey demiyorum.
Neyi?
Böyle.
Ha golü mü?
Yani vallahi.
Golü mü? Tamam tamam. Kendine gel. Ramazan ayındayız. Bir kendine gel. Tolga sesin bir kısıldı.
Ben uzun atayım.
Mikrofondan kaynaklı mı yoksa? Bilemedim.
Gol yedim diye.
Oo zaman oynamalar falan. Tolga hayırdır?
Ya.
Geldik. Dörde geldik. Van Basten. Rummenigge. <laughs> Tolga.
<sighs> Yabancı.
Tolga foton gitti. Ne oldu? Foton gitti.
Ben bekle. Sana ben şu golü atayım da maçı kazanayım bekle.
Sen. Oğlum buradan benim cinsiyetim döner maç dönmez be. <laughs> Tolga konuşsana biraz.
Maç, maçta ne yapsam benim hareket tersime oluyor.
Hani videodayız.
Bu ne?
Ağlama lan. Kıyamam. Arkadaşlar Tolga'ya herkes kıyamam yazabilir mi yorumlara? Garibandır da. Vur hadi.
Aha.
Vur. Vur. Gelmeyeceğim ki. Bak gelmiyorum.
Ya, görüyorsun. Ben daha bir şey demiyorum. Görüyorsun işte.
Gerçekten mükemmel bir oyuncusun Tolga. Helal olsun.
Adam seninle kafayla ittirik yapıyor. Ben de boş kale atamıyorum.
Cruyff. Bıraktı aşağı Pires'e doğru. Pires. Van Basten.
Atamam.
Oynadı tekrar Pires'e.
Yemez artık.
Pires.
Hayır.
Rummenigge.
Git artık. Git yeter ya. Vallahi yeter. Adam Rummenigge ile kafa ettirik yapıyor. Bizimki boş kale atamıyor. Momentum değil de ne olur.
Abi bu oyunu oynuyoruz ya.
Bu oyunu oynuyor mu?
Oynuyorum tabii oğlum. Senin gibi bot muyum lan ben?
Bot dediğin adamı yenip niye övünüyorsun o zaman? Hadi açıkla.
Ben seni yenince övünmüyorum ki.
Hadi.
Şu an videodaki kardeşlerim, abilerim eğleniyor. Ben de onlarla beraber eğleniyorum.
Ben niye eğlenmiyorum? <laughs> Allah.
E bu kadar eğlenceye bir tane de soytarı şart oğlum.
Abi bak. Böyle laflar diyorsun.
Pires bıraktı.
Bir şey diyorsun.
Cruyff. Tamam. Kendine.
Onu da geri zekalı şey.
<laughs>
Yersin onu da. Örnek. Şuradan bir topu
Carlos bıraktı Rume'ye. Rume, Vieira, Cruyff. Cruyff'tan Beckham'a.
atamazsın.
Beckham'dan Rume'ye.
Atamazsın.
Rume'den Beckham'a. Beckham Rume. Hocam penaltı.
Aha Bastoni.
Hocam pen. Hocam kırmızı.
Mükemmel kaydı. Abi ağlayacaksan oynama da.
Van Basten gidiyor.
Ya bu ne?
Van Basten.
Kemal Kuzu oynuyor.
Rummenigge.
Onun. <clears throat> Abi sen ne yapıyorsun?
<laughs>
Baksana adam nasıl oynuyor. Bak çat çıt pişu. Çek elini götür.
Ay. Oyuncu değiştireceğim. Ben oyuncuyu beğenmedim.
Beğenmedin. Ben de beğenmedim de.
Hı hı. Ya böyle bir şey olmaz ya. Torres al abi. Rashford al bir de. Bir de Messi alalım. Tamam. Farkındasınız arkadaşlar size. Rummenigge biraz kötü oynuyor. Hani normalde şu an sekiz gol atması gerekiyordu Tolga gibi bir bota.
Geçen maçta niye atamadı? Hatta ben full şey... Ha, geçen maç Roma oynadım.
Tolga geçen maç dedin dedin. Bir farklı dakika yüz yirmide aldın maçı.
Ama nasıl yendim abi? Üf. Ekipten bir aylığına atıldım ama olsun değdi buna. Puh! Ay!
<laughs>
Abi ben görüyorsun daha ben ne yapabilirim abi? Yok.
Bot, bot.
Oruç tutmak bir yaranamıyorum. Bot.
Vieira bıraktı Messi'ye. Hocam kırmızı, hocam kırmızı.
Ha, bot sana gel.
Peter Cech.
Vallahi oruç tutmak bir yaranamıyoruz. Bu ne ya? Ben ne yapmam lazım?
Tolga var. Maç boyu Tolga ağladı ya.
Ağladım mı? Ya.
Vallahi böyle bir şey olamaz abi. Bir insan bu kadar ağlayamaz. Ben de. Beckham, Messi.
Adam omuz atıyor. Bu?
Onun
Hele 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 hele.
sesin sesin gelmiyor. Biraz mikrofona yaklaş da mikrofonu nereden aldın?
Abi diğer mikrofon bozuldu. O kadar gol yiyeyim.
Bozuldu mu?
Ha.
Öyle adamın mikrofonunu bozarlar öyle.
Yani
Sen kimsin oğlum?
İban verebilirim istiyorsan videonun yorum kısmına atar.
<laughs>
Vur abi alem delikanlı görsün. Aa vuruyor muydu?
Orta açacaktım. Rövaşata geldi mi?
Ha tamam. Yo. Abi her gördüğün yerde tutarsın sen de ben anlamadım.
Aga be. Babacım hava topu oynuyoruz ya. Ağlama be.
Benimkiler niye oynamıyor?
Sen botsun.
Ben bot muyum? üç diriyem olmasa botu gösterecektim sana ben.
Evet. Rashford bırak Torres'e. Torres.
Aa, ne oldu? Bot mu? Gel şimdi buraya, beni sinir et. Ya vallahi yeter ya.
Bıraktı Beckham'a doğru.
Oo,
Beckham.
ha ne oldu? Bot.
Gel hadi birebir gel.
Bak
Hadi kafes dövüşüne gel. Arkadaşlar Tolga ile kafes dövüşü isteyenler yorumlara yazabilir mi?
İstanbul'a gel abi, İstanbul'un kafesi daha farklı oluyor.
O nereydi lan?
Na,
Oğlum hayır hayır.
ne yaptı bu?
Messi'yi sağda oynatan bir akılsız sensin. Gerçekten. Pardon solda solda.
Sağ mı? Sol orası abi.
Messi'yi solda oynatan bir akılsız sensin. Yemin ederim.
Ama niye diye bir sor. Niye diye bir sor.
He? Niye?
Hani oradan adamlar sol ayaklılar daha iyi orta açtığı için abi işte sen böyle taktikleri bilmez.
Yo ben bilmem, şu an dört sıfır öndeyim. Bilsem bir de neler olur.
Uzun atmasan göstereceydin de neyse.
Uzun mu? Bak Pires öldüm diyor ama bir asist daha yazarım. Hop. Pires. Rashford gel.
Al sana Vur.
Vurmam ki gelişine.
Vuraydın daha iyiydi.
Vurmam.
Hadi aslanım benim.
Puyol çok iyisin abi.
Al.
Pires bıraktı Vieira'ya. Vieira'dan bek... He? O neydi be?
Ha?
Bıraktı Pires'e.
Vallahi bilmiyorum.
Pires'ten Carlos'a.
Bu arada Babart büyüktür Carlos. Hmm.
Kullan çabuk, kullan çabuk, bekle.
<laughs>
Neyse. Normalde böyle demem de. <laughs> Rashford bıraktı Carlos'a doğru. Carlos çekti geri. Sağ ayakla orta gelir mi? Geldi. Torres vurur mu? Offside. Tolgacım.
Offside ver abi.
Tolgacım hayırdır? Bir sesin kesildi, bir sessizleştin.
Ben şu gole hazırım. Vallahi momentum çık ya. Video iptal.
Atamadı ki. Atamadı ki.
Oo. Remzi Kamalak
<laughs> Yargılar yargılar diyoruz abi.
yargılar mı?
Tabii be. <laughs>
Ma- maç benim hakkım. Yemin ediyorum ben daha bir şey demiyorum.
Maç senin hakkın mı?
Abi üç direğim var.
Bir tane kaleye bulan şutum var. Tolgacığım videoma geldiği için çok teşekkür ederim kardeşim.
Ben de elime... Ay, teşekkür ederim abi beni aldığın için.
Aynen eline ve e, eline sağlık Tolgacığım. Ee, arkadaşlar Tolga'yla videolar gelmesini istiyorsanız yorumlara belirtirsiniz.
Doğuş doğuş.
Like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.